Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Xi Jinping telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede ticaret, yatırım, enerji, ulaşım ve sağlık başta olmak üzere Türkiye-Çin ilişkilerini geliştirecek adımlar ve bölgesel gelişmeler ele alındı. Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Uygur Türklerinin Çin'in eşit vatandaşları olarak refah, özgürlük ve huzur içinde yaşamalarının Türkiye açısından önemine dikkati çektiği, Türkiye'nin Çin'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan saygısını dile getirdiği kaydedildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede bu yılın Türkiye ile Çin arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin 50. yıl dönümü olduğunu hatırlatarak bu önemli yıl dönümlerini iki ülke arasındaki köklü dostluğa yakışır bir şekilde kutlamak istediklerini ifade etti. İki ülke arasında bölgesel ve küresel ekonominin ve diplomasinin bütün alanlarda geniş bir işbirliği potansiyeli olduğuna işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, üst düzeyli ortak çalışma grubunun iki ülke arasındaki işbirliğine büyük ivme kazandıracağını vurguladı. Çin devlet medyası Global Times News telefon görüşmesinde Erdoğan'ın Çin'e Covid-19 mücadelesindeki değerli desteği için teşekkür ettiğini belirtti. Basın yayın organı ayrıca Türkiye'nin güvenliği ve etkinliğinin dünya tarafından tanındığı Çin aşıları konusunda işbirliğini güçlendirmeyi umduğunu da kaydetti. Global Times ayrıca Erdoğan'ın Türkiye'nin tek Çin ilkesine sıkı sıkıya bağlı kalmaya devam edeceğine, terörle mücadelede Çin'i destekleyeceğine ve kimsenin Türk topraklarını Çin'in egemenliğini tehlikeye atan ayrılıkçı faaliyetlerde bulunmak için kullanmasına izin vermeyeceğini söylediğini yazdı. Japonya zorla çalıştırmayı engellemek için adım attı. Japon Ekonomi Haber Ajansı'nın 11 Temmuz'da bildirdiğine göre Japon tekstil endüstrisi bundan böyle köle işçi çalıştırmayı önlemek için tedarik zincirlerinde insanlık dışı uygulamalarla bağlantılı olan her koşulun ortadan kaldırılması için hükümetle işbirliği yapacağını duyurdu. Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan halkı köle olarak zorla çalıştırma suçunun uluslararası düzeyde önemli gündem haline geldiği bir dönemde Japonya Ticaret Bakanlığı tekstil endüstrisinde insan hakları ihlallerini engellemek için bir rapor yayınlayarak bütün sektörlere bir kural oluşturmaya çağırdı.
Haberde Japonya Tekstil Federasyonu'nun önümüzdeki yıl içinde Uluslararası Çalışma Örgütü ile birlikte ortaklaşa bir yol haritası hazırlayacağı ve ilk başta köle işçi çalıştırma konusunda tedarik zincirlerinde makul bir çalışma süresi, belirli bir ücret ve çocuk işçi çalıştırıp çalıştırmadığı da dahil olmak üzere insan hakları ihlalleriyle ilgili hükümleri içerecek kapsamlı bir kılavuz ortaya çıkarmasının beklendiği aktarıldı. Birleşmiş Milletler ve Dünya Ticaret Örgütü daha önce şirketlerin tedarik zincirlerindeki insan hakları ihlallerini izlemek için bir genelge önermişti. Geçen ay İngiltere'de gerçekleşen G7 zirvesinde ise küresel tedarik zincirlerinde özellikle de Doğu Türkistan'da çeşitli zorla çalıştırma biçiminin varlığından duyulan endişeyi dile getirmişti. Amerika Birleşik Devletleri ve bazı batılı hükümetler Doğu Türkistan kaynaklı pamuk kullanımını yasaklarken H&M, Adidas, New Balance, Brumby başta olmak üzere birçok küresel marka Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmaya karşı Çin'i boykot etmişti. Avrupa Birliği'nden Bir Kuşak Bir Yol projesine karşı alternatif. Deutsche Welle haberine göre Avrupa Birliği, Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesine alternatif olarak büyük ölçekli altyapı projesi uygulamayı planladığı bildirildi. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanı 12 Temmuz'da yaptığı açıklamada Avrupa ile dünyayı birbirine bağlayan uluslararası bir altyapı projesi hazırlayacağını duyurdu. Bir ay önce G7 zirvesinde katılımcı devletler tarafından benzeri bir zirve çağrısı yapılmıştı. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Brüksel'de ABD Dışişleri Bakanları toplantısında yaptığı konuşmada ise Çin'in ekonomik ve mali kaynaklarını dünyadaki siyasi etkinliğini genişletmek için kullandığını gördük. Bunun yerine başka seçenekler aramalıyız ifadelerini kullanmıştı. Haberde ayrıca Avrupa Birliği ulaşım, enerji ve dijital iletişimde koordinasyonu sağlamak için Japonya ve Hindistan'la Avrasya İşbirliği Anlaşması imzaladığı belirtildi. Japonya ile Hindistan, Çin'in Bir Kuşak Bir Yol planıyla borç tuzağına düşürdüğü ağır borcu olan yoksul ülkeleri kontrol etmek için bu gücü kullanabileceğinden endişe ediyor. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanı, Avrupa Komisyonu özel şirketleri yatırım yapmaya ve gelecek yıl Mart ayına kadar bir altyapı projeleri listesi oluşturmaya teşvik etmeye çağırdı. Amerika, Doğu Türkistan'la ilgili ticari uyarılarını arttırdı. ABD hükümeti, Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerini göz önüne alarak bölgede artan risklere ilişkin tedarik zincirleri ve yatırım bağlantıları olan şirketlere yönelik uyarılarını arttırdığını bildirdi.
ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ilk olarak 1 Temmuz 2020'de yapılan uyarıların güncellendiği belirtildi. Çin'in bölgedeki insan hakları ihlalleri göz önünde bulundurularak artan risklerin vurgulandığı açıklamada Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Müslüman Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlarla diğer etnik ve dini grupların hedef alındığı ve devlet destekli zorla çalıştırma, 7/24 gözetleme, zorunlu nüfus kontrol önlemleri, çocukların ailelerinden zorla koparılması, toplu gözaltıları gibi insan hakları ihlallerinden gerçekleştiği aktarıldı. Açıklamada bu ihlallerin ciddiyeti ve kapsamı göz önüne alındığında halen tedarik zincirlerinden, Doğu Türkistan'la bağlantılı yatırımlardan, girişimlerden çekilmeyen şirketler ve bireyler ABD yasalarını ihlal etmiş sayılacağı uyarısı yapıldı. Ayrıca 12 Temmuz Pazartesi günü ABD Dışişleri Bakanlığı Çin'in soykırım ve insanlık dışı vahşetlerinin önlenmesine ilişkin yıllık raporunu yayınladı. Raporda ABD Dışişleri Bakanı Antonio Blinken, mazlum coğrafyalardan bahsederek Burma, Etiyopya, Suriye, Irak ve Güney Sudan'da dahil olmak üzere 6 ülkeyi isimlendirirken, Amerika'nın hala Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslüman Uygurlara karşı soykırım işlediğini düşündüğünü vurgulayarak zulmü kınadı. Rapor hakkında yorum yapan Antonio Blinken, Çin'e insan hakları konusunda geri adım attırmak için diplomatik veya finansal tüm araçları kullanacağını, müttefiklerle her türlü dayanışmaya hazır olduğunu söyleyerek raporun kamu bilinci arttıracağını ve birleşik bir uluslararası baskı ve tepki artıracağını vurguladı. Eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Çin'in Uygurlara karşı soykırım yaptığını açıklamasının ardından Blinken, bu yıl Ocak ayında göreve geldiğinde Pompeo'nun kararını desteklediğini söyleyerek ABD'nin konuyla ilgili tutumunu yenilemişti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.